Selamünaleyküm arkadaşlar. Emoş'un mutfağına ve ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mantar çorbası tarifi vereceğim. Bunun için burada yarım kilo mantarım var. Burada on bardak suyum var. Ben fazla yapıyorum. Burası kalabalık olduğu için. üç kaşık unum var. iki kaşık tereyağım var. Üstü için bir yemek kaşığı tuzum var. bir çay bardağı sıvı yağım var. iki su bardağı iki yüz milimlik sütüm var. Biraz da karabiber kullanacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk başta ocağımın altını hemen açacağım. Evet arkadaşlar, soğanımı unutmuştum. Soğanımı da söyleyeyim. Bir adet soğanım vardı. Ben bunu önceden hazırlayıp dolaba koymuştum. İnce ince bunu rendeledim. Şimdi tencereme sıvı yağımı alıyorum. Ocağımın altını da açıp şimdi soğanlarımı koyuyorum. Güzelce kavuracağım soğanlarımı. Soğanlarımın üstüne şimdi mantarlarımı koyacağım. Normalde bazıları haşlayıp da yapıyor ama hani ben vitaminlerini kaybetmesin diye kendi suyuyla bunu güzelce kavrulacak soğanıyla birlikte. Şimdi şöyle bir karıştıracağım bunu. Siz kendi bu kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ee, normalde bunun üçte bir ölçüsünü ve altı kişilik aileye yeterli geliyor. Ama biz burada kalabalık olduğumuz için ben malum fazla fazla yapıyorum. Anca yetiyor. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Kendi haline bir iyice su. Evet. Şimdi bakın mantarlarım suyunu saldı. Mantarlarımın güzelce kavrulmasını bekliyorum. Sonra ununu koyacağım. Kavuracağım güzelce. Biraz daha çeksin suyunu. Hem siyahlaşmasını engelleyecek. Evet. Şimdi unumu katıyorum. Burada benim üç kaşık yemek kaşığı unum vardı. Güzelce kavuracağım. Bir beş dakika kadar un kokusu çıkması lazım bundan güzelce. Evet, şimdi mantarlarım kavruldu güzelce. Ben şimdi suyunu ilave edeceğim. Topaklanmaması için sürekli karıştırmak gerekiyor. Çünkü un kattık içine arkadaşlarım. Ben şimdi bir çırpıcı alacağım elime.
Evet, <clears throat> evet çorbam pişti. Mantarlarım güzel yumuşadı içinde. Şimdi ben sütlerini katacağım içine. iki su bardağı sütüm vardı. Böyle karıştıracağım. Şimdi tuzunu, böyle bir çay kaşığı kadar da karabiberini katıp bir beş dakika kaynamasını bekleyeceğim. beş dakika daha pişireceğim. Evet, çorbam kaynadı. Güzel pişti. Ben şimdi çorbamın altını kapatacağım. Şimdi şöyle sunumunu yapacağım size. Göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> İsteyen buna krema da kullanabiliyor. Ee, ama ben süt kullanıyorum. Krema çok kullanma taraftarı değilim. Şöyle. Şimdi ben bunun üzerine tereyağı, bir kaşık, biliyorsunuz iki kaşık tereyağım vardı. Üzerine şöyle tereyağı sosu yaptım. Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle kıvamını size göstereyim. Evet, mantar çorbamız mis gibi oldu. Yiyecek olanlara afiyet olsun, yapacak olanlara da fikir olsun. Ee, arkadaşlar kanalıma <clears throat> eğer videomu izlediyseniz, sonuna kadar izlediyseniz, e, bir beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. E, kan-, biliyorsunuz kanalım çok yeni. Yorumlarınıza, fikirlerinize ihtiyacım var. İyi ya da kötü, e, yorumlarınıza ihtiyacım var. Afiyet olsun. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı günler diyorum.